Oğuz H D kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben e, bugün sizlerle üç boyutlu e, şey yapmayı göstereceğim arkadaşlar, intro. Bunun için arkadaşlar iFresh H D'ye girip e, Blend, Blender intro template'e giriyoruz arkadaşlar. Bir dakika. E, Blender yazacak arkadaşlar. E, bunu indireceğiz ve Blender'ı indirmemiz lazım arkadaşlar. Gez, gezginlere Blender yazınca gelir. E, şimdi arkadaşlar e, ben bir tane indirmiştim. Evet. Ee, ya da şunu açalım arkadaşlar. İki tane indirmişim. Hangisi bilmiyorum. Ee, bu dosyayı açın arkadaşlar. Yani siz kafanıza göre indirin. Tıklıyoruz. Ee, Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Sonra Blender diye geliyor arkadaşlar. Ee, burada işte your name diyor arkadaşlar. Sağ tıklıyoruz. Tab'a basıyoruz. Siliyoruz arkadaşlar bunu. Ee, bunun arkasına yazı yazıyoruz. Mesela Oguz. Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Tab'a basıyoruz yine. Ee, sonra tab'a basıyoruz arkadaşlar. Bir daha aynı işlemi yapıyoruz. Ee, ismimizi yazıyoruz. Ee, sonra arkadaşlar bir daha tab'a basıp siliyoruz. Yalnız sağ tıklayıp tab'a basacaksınız silmek için. Ee, Oguz yazdım, yazdım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi. Name, yani buraya da H D yazı, yani siz neyi yazmak istiyorsanız. Ben, ben H D yazmak istiyorum arkadaşlar. Ee, sonra tab'a basalım. Bir daha sağ tıklayıp tab'a basalım. Şöyle. İnşallah oluyordur. Bir dakika. Sağ tıklayalım. Aha. Tab'a basalım, silelim. Şu an tab'dayken arkadaşlar şu beyaz çizgi varken tıklayamazsınız. O yüzden bir daha şey tab'a basmanız lazım. Evet. Tamamdır. Ee, şimdi arkadaşlar e, sonlarına gelelim şöyle. Ee, bakalım intromuza. Gördüğünüz gibi. Evet. Böyle arkadaşlar. Ee, isterseniz mesela ben başka müzik eklemek istiyorum derseniz arkadaşlar bu kısımdan e, zaten belki müziksiz oluyor arkadaşlar. Ee, eğer öyle olursa Camtasia ile şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, video editing'e tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan e, şunu siliyoruz arkadaşlar. Ee, yapacağımız yani müziğin müziği ekliyoruz. Mesela arkadaşlar ben bunu, tabi bende müzik varsa, ha, tamam arkadaşlar, bende varmış. Ee, bunu sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle sağ tıklıyoruz, del diyoruz. Buraya bas, basıyoruz. Sonra arkadaşlar bu müziğimizi alıyoruz, atıyoruz. Ee, sonra arkadaşlar e, default'a tıklıyoruz. Ee, şimdi çalıştıralım bakalım olmuş mu? Evet, olmamış. Ee, bir dakika arkadaşlar, bir daha deneyelim.
Olmuyor arkadaşlar. Ee, belki sizde olur arkadaşlar. Siz deneyin. Eğer olmazsa Camtasia ile koyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, neyse şimdi ben hmm, buradan arkadaşlar aşağı iniyoruz. Ee, şurada arkadaşlar e, H iki yüz altmış dört yazıyor. Ee, buna tıklıyoruz. Avı J, JPEG yazıyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Burası da R G B olacak. Zaten kendinden oluyor. Ee, sonra arkadaşlar e, dosyasını seçmek için buraya tıklıyoruz. Ee, sonra desktop, yani siz hangi şey istiyorsanız, ee, ben burada masa üstünde, masa üstünde istiyorsanız desktop seçin. Ben masa üstüne aktarmak istiyorum arkadaşlar. Burada yeni klasör açtım. Ee, Accept diyoruz arkadaşlar. Ee, sonra yukarı gidiyoruz. Anim-, animation diyoruz arkadaşlar. Ee, bu bayağı e, bir iki ya beş saat sürebilir arkadaşlar. Ee, bilgisayarınıza göre veya internet hızına göre e, beş saat falan filan sonra arkadaşlar e, o şeye gelir. Mesela ben bir tane abime yaptım. Yani bir tane abime yaptım. Onun introsu şurada arkadaşlar. Hmm. Açalım şöyle. Hadi bakalım. Aynısından yapmıştım arkadaşlar. Açıl hadi ya. Lanetli şey. Hadi lan. Açılmayacak galiba arkadaşlar. Bir dakika. Şu, şu programı. Heh, tamam. Açıldı. Ee, evet arkadaşlar. Sorun çıktı. Şunu kapatalım arkadaşlar. Ben size göstereyim yine de. Bununla işim yok zaten benim arkadaşlar. Ee, açıyoruz. İnşallah açılır. Tamam, açılmadı. Neyse arkadaşlar, işte buraya gel gelecektir. Ee, buradan intronuzu atabilirsiniz. Ee, Camtasia'yla e, müziği alta atıyorsunuz arkadaşlar. Videoyu da öne. Ee, sonra oradan e, re, şey diyorsunuz arkadaşlar. E, import media diyorsunuz. Sonra yapıyorsunuz işte. E, bu kadar arkadaşlar. E, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Eğer böyle serilerin gelmesini istiyorsanız like tuşuna basabilirsiniz. Güle güle, bay bay.